Merhaba arkadaşlar, köyünden hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in 18. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, uzun zamandır gelmiyor. Neden? Çünkü YouTube'u bıraktım dedim. Ki sağ olsun ki Lifted Gamers beni gururlandırdı. Bırakma. Yine de onlar sana abone olur dedi ve beni gururlandırdı. Buradan sana selamlar. Bay Yenilmez'e selamlar. Bütün herkese selamlar abone olan. Konu yok aslında arkadaşlar. Bir dakika. Hı, tamam. Şöyle kamerayı düzelttim. Aa, adam boot boxing VIP. Başkası değil mi? Çok iyi. Ya benim yemekle ne işim olur? Değil mi arkadaşlar? Yani VIP'li verseydiniz ortada durup adamı yapıyorum. Ben rotama doğru gideceğim arkadaşlar ki ben bunu çok bilmiyorum. Yeni rota öğrendim. Öğrendim. Burada sabahın körü 8-10 geçiyor yine. Ama sabahın köründe hem hacker olmuyor, o da iyi oluyor. Yani. Oyunumuz acayip kasıyor. Onun farkındayım. Burası dolu mu boş? Şimdi gelmiyor mu? Görmüyorum daha doğrusu, gelmiyor diye. İyice ayıra bakmam lazım arkadaşlar. Ki yani chest kaçırırsam. Ana.
Ha, konu buldum. <laughs> Videoya başlamışım, bitiyor. Konu buldum. Minecraft PE'ye ne gibi özellikler gelmesini isterdiniz? Yorumlara yazın. Bir. Ben Survival'dayken Game Mode'a geçme, teleport atılması, başka ondan sonra Ender Pearl atılması, shift'e basılması, yani böyle her bir şeyin gelmesini istiyorum. Ya bilgisayardaki gibi olsun. Bilgisayardan daha çok severler neredeyse Minecraft bir tableti. Yani tabletler daha ucuz, babalarından da masraf yapmazlar gari. Hop bir dakika. Yani chestler yenilenecek, 7 kişi kaldı. Biz daha chest bulamadan yenilenecek. Adam da yok yalnız. Ya buradaki insanlar nereye koyuyor chest'ini meyzini, sandık koyun şuralara ya. İşte sen emmekli gari. Pardon arkadaşlar, parmağım kameradaymış. Ah. Ben artık salat vurursa salak vurursa diyorum ben. Kimse acaba burayı bilmiyor mu? Allah rızası için. Burada gideceğiz mi? Evet evet. Onu almam. Şöyle şöyle yakınlaştırıyorum kamerayı arkadaşlar, pardon. Neden? Çünkü kendim öyle. Hani chest. Ulan var ya. Chest'ler önemli. Ben bir chest alamam. Ama böyle olmadı daha iyi ya. Deathmatch'te kalmış da oluyorum. 6 dakika. Öh. O yüzden 4 dakika kalmış. Ama çakıl taşı var. Şöyle bir açayım arkadaşlar.
Bari şuradan bir chest çıksın. Bir tane kılıç. Birazcık da yani üst. Nazikçe istedim. Oyun fena kasıyor. Ben ne yapayım? Facecam. Biz nerelere geldik ya? Onun için kaybolduk resmen. Kesinlikle ben olacağım. Ana. Aa. Al abicim. Tamam arkadaşlar. Bunu şuraya. Bunu şuraya. Bunu şuraya. Bunu şuraya. Bunu şuraya. Olmamızı belli etmeyiz. Ben kendimi yapıyorum ya.
Lan. Adam yok. Hack. Hack, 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 makro, hack, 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 makro, hack, hack. Angeli'ye var ya, sizi döverim, ben döverim var ya. Bak işte, bak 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 bak. Arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bak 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 bak. Ama şu nerede o şerefsiz? O şerefsiz nerede? Şerefsiz. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Abone olmayı, like atmayı ve sus kalmayın. Bye bye.